Bir izleyicimiz de yazmış, yani gündem olamayacak kadar normalleşti diyor. Mesela işte Türkiye'deki Suriyelilerin e, varlığı. E, geç, geç geçtiğimiz günlerde de af çıktı biliyorsunuz e, Suriye'de. Ama hiç gündem olmuyor. Yani bu da bir gündeme getirilmiyor. Ne olacak?
Tuğba'cığım şöyle o vatandaş şöyle o, o vatandaşımızı da ben e, bilgilenmesi açısından söyleyeyim.
Bize getirdiği mali yük de fazla.
Yani Türkiye'de e, Savunma Bakanı'nın da söylediği gibi taşıdığımız dokuz milyon Suriyeli.
Hı hı.
dokuz milyon Suriyeli var. E, milyondan fazla da Afgan olduğunu biliyoruz. on milyon Türkiye'de Suriyeli ve Afgan var. Türkiye'deki dokuz milyon Suriyeli kardeşim sadece Ümit Özdağ problemi. <laughs> Sadece Ümit Özdağ. Yani Türkiye'deki siyasi partileri, iktidarı veya iktidara talip olan partileri bu mesele ilgilendirmiyor. Yani Türkiye'deki dokuz milyon Suriyeli sadece Ümit Özdağ problemi. Yani insan
Ama vatandaş da bunu görüyor işte, soruyor. Vatandaş görüyor bunu, farkında. Bu çok önemli.
tabii, tabii. Yani bu aynı zamanda e, Ümit Özdağ e, medyada neden ambargo uygulandığını, ittifaklar kurulurken Ümit Özdağ'ın neden dışlandığının, yani ikinci cumhuriyetçilerle, Soros'la, e, bölücülerle, işte e, e, eski